Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den fabrika toplamaya başladılar. yedi yüz yirmi tane aldılar. Almaya devam ediyorlar. Değerli izleyenler, son altı ayda Türkiye'de kurulan Rus ortaklı şirket sayısı yedi yüz yirmiye ulaştı. Ocak ayında ülkemizde yalnızca dokuz Rus şirketi açılırken bu sayı Ağustos ayında yüz yirmi sekizi buldu. altı aylık toplam açılan şirket sayısı ise tarihi bir rekor kırdı. Bu rakam iki bin on sekiz yılının tamamında yirmi dokuz, iki bin on dokuz yılında yirmi yedi, iki bin yirmi yılında otuz üç, iki bin yirmi bir yılında ise otuz dokuzdu. Rusya'dan Türkiye'ye yapılan yatırımlarda ağırlık olarak petrokimya, demirçelik, lojistik, otomotiv ve yan sanayi ile tekstil sektörleri başı çekiyor. Sektör temsilcileri Rusların ambargo sebebiyle yatırımlarını Türkiye'ye kaydırdıklarını ve Avrupa'ya yapılan ticareti Türkiye üzerinden yaptıklarını belirtiyor. Kurulan şirketler yatırım, üretim ve istihdam açısından da Türkiye ekonomisine katkı sağlıyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Avrupa tarafından uygulanan ambargodan dolayı Rus şirketlerinin Türkiye'ye yatırım yapacak ticaretlerine devam ettiklerini belirten iş dünyası temsilcileri birçok alanda yatırımları bulunuyor. Ancak bu bir risk. Nihayetinde Avrupa ve A B D'nin Rus şirketlerine ambargosu var ve bu Türkiye üzerinden bypass ediliyor. A B D'nin bu konuda tavrı çok net ve Ticaret Bakanlığı'na çeşitli şikayetlerde bulunuyorlar. Avrupa gümrük kapılarında denetim artırıldı ancak alınmış resmi bir karar yok. Şayet Türkiye'den yapılan ihracatta Rus şirketlerinin varlığı anlaşılırsa bizi de çeşitli ambargolar bekleyebilir açıklamasında bulundu. Gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren In-House Global Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Ergüven, Rusya'ya yönelik ambargo sürecinde Rus şirketlerin yönünü Türkiye'ye çevirdiğini belirterek ağırlıklı olarak depo ve fabrika alanları alıyorlar. Fabrika için İstanbul, İzmit, Bursa, Çorlu ve Tekirdağ ön plana çıkıyor. Aynı zamanda otel satın alma ve işletme gibi turizm alanına da yatırım yapanlar var dedi. Öte yandan Rusya'da Avrupalı şirketlerin yerini Türkler dolduruyor. Türk ayakkabı üreticisi Filo, Mayıs ayında küresel spor giyim şirketi Reebok'un Rusya'daki yüzden fazla mağazasını satın alırken, FIBA ve Anadolu Efes gruplarının ülkede büyük satın alımlar gerçekleştirdiğini duyurmuştu. Ayrıca Rus gazetesi İzvestia geçtiğimiz aylarda yaptığı haberde İpek Yol, Mudo, Adel, L T B, Twist'in Rusya'da mağazalar açacağını belirtilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.